Evet. Bunu hı, direkt şey yap. Biz önce soğanla mı başlıyoruz? Mantarlar niye burada? Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ya bu bıçak ne ya? Biliyorsunuz bu zorlu günlerde, karantina sürecinde herkes evlerinde artık bir şeyler yapmayı öğrendiler. Ben de kendimi yemeğe verdim. Bugün e, neydi? Ne yapacağız? Mantarlı tavuk sote yapacağız. Elimizde bir adet soğan, bir miktar mantar, biber, domates ve tavuk var. Soğanla başlıyoruz. Şöyle yarıya bölmem yeterli mi? Şu alet çok kullanışlı. Özellikle soğan rendelemek için.
Herkese tavsiye ederim.
Kaç lira verdik buna? Tavamızda granit tava, yapışmaz yanmaz. Döküm mü? Döküm tavaymış. Kaşığın var mı? Hiçbir şeyi israf etmemek lazım. Gözüm yandı yine de ya.
Biberlerle başı. Dur. Burada hazır yapılmış var ya.
O yeterli mi? Bunu kesmeyeyim mi?
Evet.
Aynı şekilde domates ve biberlerimizi de rendeden geçireceğiz.
Onu doğra bari elinle.
Elimle mi? Böyle mi doğrayacağım? Direkt şunu alsam nasıl kesiyoruz? Dörde mi? Şunu kopartıyor mu?
Hayır.
Mantarlarımız da tamam. Bu sapı çok çabuk ısınıyor.
Tavukları doğramaya başla.
Bunlar sert halinde taş gibi. Bu, bu, bu şunu bak vallahi kır, hepsini kırıp attıracaksın.
Doğru bir şey olmaz.
Bugün hiç hevesim yok. Bu ne ya? Bunlar niye pembeleşmiyor? Bunun yağı az değil mi? Başım ağrıyor ya.
Bıçağın kesmiyor. Şöyle elime koyuyorum. Bunlar da ben rendeledim değil mi? Bu bize çok değil mi? Çok sıcak.
Bunu da doğra bari.
Niye?
Yıkadık bir kere.
Ne yapmıyoruz? İsraf etmiyoruz. Domatesimizi de rendeleyelim. Elim çok büyük, canavar gibi çıkıyor. Normalde küçük küçük de rendeleyebilirsiniz. Böyle bir kolaylık varken neden yapmayalım? Allah düşüyordu ya. Şunu da şöyle sıyırayım mı? Ne var oğlum, elim temiz. Anlamazdın anlamazdın. Kadere de inanmazdın. Zamanı gelmiş mi? Evet, tavuklar iyice suyunu saldı. Suyunu çekince mantarları ilave edeceğiz. Altını biraz kısıyoruz. Karıştırıyoruz. Tutamıyorum ki ben bunu. Şunu da tutsam yanar mı? Yanabilir. Önceden çekilmiş sarımsaklarımızdan ne kadar? Yeter mi? Çok sıcakmış. Sıra domatesimizde. Biraz pul biber. Benim hanım Antepli, acıyı sever, biraz bol katayım. Yeter herhalde. Biraz karabiber. Allah. Bu neymiş? Bu kekik mi? Biraz da kekik. Azıcık da tuz. Şurayı da temizleyeyim de. Oo. Evet, yemeğimiz hazır. Oo. Biraz acı olmuş ama güzel olmuş.
Böyle yapsam.
Güzel.
Yemeği ocakta bitirdim.